Mustafa Kemal Yunan Harbi esnasında deseydi ki ben bu işi bir becereyim, sizin halifenizi kovacağım, hilafetinizi yıkacağım, şeriatınızı lağvedeceğim, hocanızı asacağım, tekkenizi kapatacağım, medresenizi filan. Bir kişi arkasına takılmaz. Hoca gibi konuştu. Cenab-ı Vacibul Amal Hazretlerinden en son olarak niyazım odur ki Diyanet-i Celile-i Ahmediye'nin haris eslakı olan millet-i necibemizi ila yevmil kıyam masun afat buyursun, amin. Böyle konuştu. Padişah çektiği telgrafta sadakat-ı abidanemin demadem mütezayit bulunduğunu arza mücaseret ederim dedi. Tabi bu laflar size bir şey ifade etmiyor. Ama dalkavukluğun zirvesi. Müslüman görünmenin zirvesi.